En düşük emekli maaşı 7500 lira. Biz de Sakaryalı vatandaşlara 7500 TL ile bir ay geçinebilir misiniz diye sorduk.
Geçinemiyoruz. Çok mağduruz. Öyle mağduruz kızım. Vallahi emekliyi öldürdüler yani.
Kur'an-ı Kerim'deki ayetler de insanları muhatap aldığı için Allah nasları indirdi gibi bir hüküm de var. Nas insan demek Arapça olarak. Nas varken sana bana ne oluyor? Bu ekonomiyi bu hale kim getirdi? Bu 7500 lirayla bu insanlarla alay ediyorlar. Oyun oynuyorlar. Bizim aklımızla dalga geçiyorlar. Sizi biz öyle bir görüyoruz ki yani siz artık vatandaş olmaktan da çıktınız gibi bir durum söz konusu.
Eğer 7500 lira eğer geçinen bir insan varsa gelsin, ben onun boynuna madalya takacağım.
Mümkün değil. Mümkün değil, değil. Mümkün değil. Değil, geçiremez. Aç, aç yatar, aç kalkar. Böyle.
Kişiye göre değişir. Emekli vardır, bir evde iki tane emekli vardır. Yetişkin çoluk çocuğu yoktur. Onları ev bark yapmıştır. Onun evi de vardır. Geçinebilir.
Sadece 7500 lirayla ama kirada.
Kirada niye diyor? Belki emeklilerin %90'ının evi var. Ben emekliyim. Benim evim var, 10-15 tane evim var. Ayda benim maaşım da 16 milyon. Niye 16 milyonları, 20 milyonları sormuyorsunuz da 7500 soruyorsunuz? Burada bir art niyet var.
Yok,
Art niyet var. 7500 lira olan da yarın olacak 10 bin lira, 12 bin lira. Yapmayın etmeyin. Bak bu ülke hepimizin, burada bak hepimiz oturuyoruz. Bu ülkeyi eğer böyle bölür, parçalarsak burada hiç kimse oturamaz.